Bu videomuzda yine yazılıda mutlaka karşına çıkabilecek önemli bir konudan bahsedeceğiz. Doğal Türk destanlarında motifler. Şimdi motif demek ne demek? Destanlardaki ortak kavramlara biz ne diyoruz? Motif diyoruz. Yani Türk destanlarının tamamında görülebilecek bazı ortak e, kavramlar var. Bunlar motiftir. Nelerdir bunlar? Önce şöyle bir toplu şekilde bir bakalım. Işık var, at var, kurt var, kırklar var, geyik, aslan, ağaç, rüya, Hızır, mağara, ok ve yay motifleri var. Peki bu motifler ne işe yarıyor? Bunların anlamları ne? Bunlar da sınavda karşına çıkabilir. Işık derken eski Türklerde ışık ne anlama geliyor? Aydınlık veren dini bir motiftir. Yani aydınlık veren, insanları ferahlatan motife biz ışık diyoruz. At ise biliyorsun Türklerde kutsal sayılabilecek hayvanlardan biridir. Vazgeçilmez bir binek hayvanıdır ve destanlarda hükümdarların, beylerin ve kahramanların en sadık dostu olarak, yardımcısı olarak karşımıza çıkar at motifi. Kurt motifi ise Türk'ün hayat ve savaş gücünün simgesidir ve Türkler açısından, bizler açısından kutsal bir hayvandır kurt. Kırklar motifi Türklerin önem verdiği kutsal bir nitelik kazandığı sayılar, çokluk anlamına gelir kırklar. Geyik motifi kutsal olarak bilinen hayvanlardan biridir. Aslan zaten güç ve kuvvetin sembolü olarak destanlarımızda yer alır. Ağaç ise Türk destanlarının asıl ögesidir. Bir nevi yurt, vatan olarak simgelenir. Rüya motifi, rüyalar destan kahramanlarının hareket tarzının e, gelecekteki olaylardan haberdar olması. Yani rüyaya yatma, rüyada aslında geleceği görebiliyorlar destan kahramanları. Onun için önemli. Hızır motifi özellikle kahramanlara bir şekilde yardım eden, yardım elini uzatan motif Hızır motifidir. Mağara motifi bir inanca bağlı olarak belirgin şekilde görülür. Yine sonuç itibariyle vatan, yurt onları temsil eder. Ok ve yay motifi ise daha çok savaşçı bir millet zaten Türkler. Savaşçı bir millet olan Türklerin yine özellikle kahramanın en büyük yardımcıları, araçları ok ve yay olarak karşımıza çıkar. İşte bunlar Türk destanlarındaki ortak motiflerdir. Şu aklında olsun köşesine lütfen dikkat et. Bu da sorularda gelir. Bazı tipler var. İşte alp tipi, bilge tipi ve kadın tipi diye. Alp tipi kahraman, yiğit, cesur kişiler. Alp tipi manevi lider, öğüt veren aksakallı bilge, bilge tipidir. Kadın tipi ise erkeğin en büyük destekçisi olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Bunlar da Türk destanlarındaki tiplerdir diyebiliriz.